Felsefenin o en büyük, en temel sorusunun peşine düşmeye hazır mısınız? Yani gerçeklik dediğimiz şeyin tam olarak özü ne? Gelin bu yolculukta var olan her şeyin ardındaki o nihai yapıyı, yani metafiziği birlikte bir keşfedelim. İşte metafizikte aslında her şey bu tek ve sarsıcı soruyla başlıyor. Neden hiçbir şey yok değil de bir şeyler var? Düşünsenize, neden mutlak bir hiçlik değil de işte bu evren, bu yıldızlar, gezegenler ve en önemlisi biz varız? İşte bu soru var ya, binlerce yıldır en büyük zihinleri meşgul eden o nihai soru. Peki metafizik tam olarak nedir? En temelinde varlığa dair genel ve akılcı bir soruşturma aslında. Yani gördüğümüz, dokunduğumuz her şeyin ötesinde asıl gerçekliğin ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Hatta biliyor musunuz, Aristoteles'in ona ilk felsefe demesi boşuna değil. Neden mi? Çünkü doğrudan varoluşun en temel, en kökündeki ilkelerle ilgileniyor. Hadi o zaman metafiziğin ilk büyük savaş alanına dalalım. Burada gerçekliğin doğasına dair iki devasa ve birbirine tamamen zıt görüş çarpışıyor. Yani soru şu, gerçeklik dediğimiz şey temelde sabit, değişmez bir şey mi? Yoksa durmaksızın akan, sürekli değişen bir süreç mi?
Şimdi bu karşılaştırma aradaki o temel farkı çok net ortaya koyuyor ve bence gerçekten de büyüleyici. Bakın, bir yanda Platon ve Aristoteles'in savunduğu töz metafiziği var. Onlar diyor ki dünya özünde değişmeyen, sabit şeylerden oluşur. Mesela bir masa düşünün, onu masa yapan, değişmeyen bir masalık özü vardır. Ama diğer yanda Herakleitos'un öncülük ettiği süreç felsefesi var. Onlara göre ise tam tersi. Asıl gerçek olan şey değişimin ta kendisi. Hani o meşhur laf vardır ya, aynı nehirde iki kez yıkanamazsınız diye. İşte tam olarak bu. Çünkü her şey ama her şey durmaksızın bir oluş halinde.
Peki, bu ilk savaştan sonra modern çağa geldiğimizde tartışma bambaşka bir yere kayıyor. Artık mesele gerçeklik değişir mi, değişmez mi değil. Asıl soru şu. Peki bu nihai gerçeklik neyden yapılmış? Yani her şey tamamen fiziksel maddeden mi ibaret? Yoksa işin temelinde zihin mi var? Ya da belki de ikisi birden mi?
Gelin bu üç temel pozisyona biraz daha yakından bakalım. Şimdi maddeciliğe göre var olan tek bir şey var, o da fiziksel madde. Bu kadar. Hatta bilincimiz bile beynimizin bir yan ürünü, bir nevi epifenomen. Tıpkı ateşin dumanı gibi düşünün. İdealizm ise bunun tam 180 derece tersini söylüyor. Hayır, asıl gerçek olan zihindir. Berkeley'nin o ünlü sözüyle var olmak algılanmaktır. Yani bir şeyin var olması için bir zihnin onu algılaması gerekir. Ve son olarak Descartes'in başını çektiği dualizm var. Bu da diyor ki ortada iki ayrı temel gerçeklik var: madde ve zihin. Biri tamamen fiziksel, diğeri ise tamamen zihinsel. Birbirinden apayrı iki dünya.
Şimdi bakın, buraya kadar hep evrenin büyük teorilerinden, soyut kavramlardan bahsettik. Ama 20. yüzyıla geldiğimizde metafizik öyle radikal bir dönüş yapıyor ki odağını devasa kozmostan alıp doğrudan insana çeviriyor. İşte tam bu noktada varoluş felsefesi sahneye çıkıyor.
Ve bu gerçekten de çok derin bir değişim. Varoluşçular adeta şöyle dediler. Bir dakika, bir dakika. Varlığın ne olduğunu falan sormadan önce, gelin önce bu soruyu soran varlığın, yani insanın kendisinin ne olduğunu bir anlayalım. Yani metafizik, tarihinde ilk defa o soyut tepelerden inip insanın somut, bizzat yaşadığı deneyimden yola çıkmaya başlıyordu.
İşte var ya, işin en can alıcı noktası tam da bu. Jean-Paul Sartre bu fikri açıklamak için harika bir benzetme kullanır. Mesela bir makas düşünelim. Onu yapan kişi daha yapmadan önce onun ne işe yarayacağını bilir, değil mi? Yani bir amacı, bir özü vardır. O özle üretilir. Ama insanlar için durum tam tersi. Sartre'ye göre bizler bu dünyaya bir amaç, bir plan, bir kullanma kılavuzu olmadan öylece fırlatılırız. Yani önce var oluruz, sonra attığımız adımlarla, yaptığımız seçimlerle kim olacağımızı, yani özümüzü kendimiz yaratırız.
İşte bu fikir her şeyi ama her şeyi değiştiriyor. Sartre'ın o meşhur sözü, insan özgür olmaya mahkumdur, bu fikrin ne kadar radikal bir sonuç doğurduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, önceden belirlenmiş bir doğamız, bir özümüz yoksa, bu hayatımızın anlamını ve kim olacağımızı yaratma sorumluluğunun %100 bize ait olduğu anlamına gelir. Kaçabileceğimiz hiçbir yer yok. Bu aynı anda hem korkunç bir sorumluluk hem de inanılmaz bir özgürlük.
Peki, tamam. Tüm bu teoriler, bu kadar büyük tartışmalar, bütün bunlar neden bu kadar önemli? Yani bu tür metafiziksel sorular sormak sadece böyle entelektüel bir beyin jimnastiği mi, yoksa işin içinde çok daha derin bir anlam mı var?
İşte bu noktada büyük filozof Immanuel Kant'ın çok önemli bir tespiti var. Kant'a göre bu soruları sormak bizim doğamızda var. Resmen bunun için programlanmışız. Yani bu soruların cevaplarını belki de bilimsel olarak asla tam olarak bilemeyeceğiz ama yine de aklımız, zihnimiz sürekli olarak deneyimleyebildiğimiz şeylerin sınırlarını zorlamaya, o sınırların ötesine uzanıp bu nihai gerçeklikleri sorgulamaya adeta mecbur. Kant'a göre bu, kaçışı olmayan insani bir dürtü.
Ve işte bütün bunlar bizi Kant'ın ortaya attığı o nihai ve gerçekten kışkırtıcı soruya getiriyor. Neden? Ama neden? Doğamız gereği cevaplaması imkansız gibi görünen bu metafiziksel soruları sormaktan kendimizi bir türlü alamıyoruz. Belki de, kim bilir, belki de metafizik o kesin cevapları bulmakla ilgili değildir. Belki de asıl mesele doğru soruları sormaya devam etme cesaretini gösterebilmektir. Belki de anlam arayışımızın ta kendisi bizim en temel gerçekliğimizdir.